Yeter, yeter. Nedir bu Mevla'nın bize kestiği ceza? Elbet bir gün bizim de çiçeklerimiz açacak Sabri abi. Benim gibi 4 onluk delikanlıya yapılır mı bu?
Dayandım dayandım, yücelik 3'te uyandım bugün.
Ne yiyeceğiz?
Evet, şu an götüm dümdüz olmuş derecede gerçekten şu maçların hepsini atarken cılkım çıktı böyle kuruttun dediğimiz olay bu oldu yani, kuruduk yani kuruduk. Bakalım nasıl insanlar gelecek rank maçımıza, neler olacak, ne yapacağız, ne karakter oynayacağız, hangi mapler gelecek, sizlerle bunu görelim. Yani kardeşim kimler kimler immortal olmuş ben bir şey demiyorum yani, karakterden de anlayacağınız üzere kime giydirdiğimin farkındasındır. Bu immortal olup gelip bana salça olanlar, laf atanlar var yani kardeşim siz ekmeğe mama derken biz fırıncının kızını seviyorduk, haberiniz olsun yani. Kardeşim insanlara çok güveniyorsunuz bak, ne geliyorsa yakın çevrenizden geliyor, bunu unutmayın. Yakınınızdaki insanlara güvenirken iki defa düşünün. Kimseye sırtınızı yaslamayın, her zaman dik yürüyün. En çok zararın size yakınınızdaki insanlardan geleceğini asla unutmayın. Ve her zaman birine güvenirken iki defa düşünün kardeşim, çünkü ölüm takvim tanımaz. Sen her zaman dik yürü. Kanala abone oldun, videoyu beğendin, yorumunu attın değil mi? İyi hadi geçelim şu lanet videoya ve immortal olalım artık. Şu an her şey yolunda. Bind map'indeyiz. Bende Raze var, siyah nokta cross'um var yani.
Oh la la.
Ne oluyor lan?
Bororo, bororo,
Yapma abi! Daha dakika bir oğlum. Elle mızrak götte yaprak oyuna girmiş pezevenk. Çözüyorum, çözüyorum, çözdüm ki. Ahahaha, çözdüm.
Helal.
Ne oluyor lan? <laughs> Fake Oni Ghost'u gördünüz mü? Bunun Battle Pass'in videosu gelecek. Bir tane uzun iki uka. Ananı harbiden ne oluyor oğlum? Çanakkale'de bu kadar mermi düşmüyordu lan metrekare başına.
Sky. Helal oğlum. Helal.
Helal lan. At lan volu. At bakayım volu. At abini kaldır, abinin kıllı göğsünü kaldır. Bu ne oğlum, nasıl kırıldı bu? Ya bu fanı buraya kim koydu? Hangi pezevengin klimasının fanı bu? Oğlum backside var. Oğlum girdi side.
Sky ne yap?
Kendi alan bak. 120 reis. Oğlum hadi bir şeyler yapın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da alt F4 çekti. Benim rank maçı olur gibi.
Oy.
Benim rank maçı olur gibi.
Dönüyorum Sage ben.
Dönme dönme dönme.
Hadi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim ben daha ne yapayım? Hadi bir yardımla bana bir el birliği la, hadi la bir şey la. Smoke la oğlum la. Hadi la ulti la C la.
Girdim.
Bana geleni
Giriyor giriyor site. Oğlum 138 Sky beyler.
Dönüyorum.
Hadi oğlum al. Aman oğlum aman sakin ol. Helal helal oğlum helal. Bitti bitti hadi aldık. Sen ne yapıyorsun? Sen nereye bakıyorsun ya? Benim takım niye böyle manyak oğlum ya? Duvara bakıyorum. Sol dipte judge. Ha, aldın mı kardeşim fasulyeyi ha? <laughs> Öyle beklersen yerler.
Gelemiyoruz reis biz.
Allah seni kahretsin ya kardeşim valla. Bak onu vurdu. Uzun açılmış biri de. Allah adamla o kadar fightladık ve sadece 14 mü vurmuşum? Teşekkür ederim, böyle mükemmel oyun ya.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Beyler beraber alo. Kapalı kur. Ama öyle değil. Öyle değil bak. Buka da var. Güldüm bir tane. Buka. Oğlum birim senin adam bizim adamı deldi geçti Buka'dan.
Ya vol
Hala bakmıyor Buka'ya ama. Allah çıldıracağım ya.
Harika bir oyun.
Ya smoke gibi 124 şey.
Ayakta kalan
Arka açıldı oğlum.
adam var arka.
Oğlum arka geliyor.
Kalan son oyun.
Vurmayın. Vurmayın.
Baksana rakibe vuramıyorlar ama.
Savunucular kazandı.
Evet başladık mı? MVP olup yenilmeye başladık mı? Bu oyun beni kanser edecek. Karşıya 3 tane immo vermiş. Bizde herkes yücelik, bir tane de derecesiz. Mükemmel mükemmel. Oluyor.
Afiyet olsun.
Kanka B full atalım da.
Artık normal karşılanmaya başladı ya böyle şeyler.
Oy.
Gir gir.
Ananı arvadını ya.
Oğlum adam pushladı lan.
Önümüzde lan. Hadi aldın eli. Helal nice.
Nice oğlum, helal helal.
Helal lan sana.
Lan
Yedik bu sefer yedik.
Körüm.
sen flash'ı. Kanka orospu'ya demişler ki demişler. Neyse boş ver kanka ya. Kanka bir şey söyleyeyim. Orospu'yu mezara koymuşlar. Orospu demiş ki tek mi yatacağım demiş abi.
Tek mi yatacağım? Vay amına.
Kanka size bir şey mi bak orospu'yu diyorlar.
Evet, tamam.
Fazla uzaklaştım.
Direğe bağlamışlar. Direkle sevişmiş.
Double door var, ultine dikkat. Aynen öyle.
Bir düşman kaldı.
One more mu? Oy.
35.
Kanka orospu'yu mezara koymuşlar demiş ki tek mi yatacağım kanka ben. Ulti basayım mı?
O one way beyler.
Orbalayayım ulti açayım.
Oğlum aklım çıktı ananız.
Ne lan? 2 2 2 2.
Anan bir tane short desene oğlum. Ne oluyor ne oluyor lan?
Ne oldu?
Aa, öldü zannettim oğlum.
Düşman kaldı.
Bizim Astra bizi çekti kanka pası.
Helal lan.
<laughs>
Astra benim koydu kanka.
Lan ne duvar oğlum, çık pikleyek ya.
Beni kaldır.
Hay duvarına pompalayayım ya.
Uy.
Aa! Aa vurdu.
Ne oluyor?
One more.
Kanka orospuyu mezara koymuşlar demiş, tek mi yapacağım kanka?
Bize Phoenix de şeye bak.
Ananı seveyim, önüme kuş gibi atladı.
Phoenix ne yapıyorsun dayı?
Kanka size 2 saat diyorum ki dönün. Duyuyor musunuz beni?
Demedin amına.
Demedim ha aynen. O zaman siktir git.
Ne oluyor la buna?
Kankam öyle deme orospuyu.
Sikeceğim bebeği şimdi. Adam sağda Oğlum oynasanız artık, ne yapıyorsunuz? Mal mısınız ama? Bebe vuruyor la sadece.
Kanka daha ne yapayım, saydım amına koydum yeter ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz la?
<laughs> Ne oluyor oğlum ya?
Ya bu
Bak hep unutuyorsunuz ama orospuyu mezara koymuşlar.
Ya yeter oğlum.
Ya hayır orospunun amına koyayım yeter.
<laughs>
Kanka Phoenix rap amına koyayım ya.
Çıkmış. Üste çıkmış ya. Tipe bak. Allah'ım kestiği yere bak ya.
Kanka bak.
Cıvıttık oğlum, çok cıvıttık çok.
Oho vallahi çok cıvıttınız kanka. Orospuyu mezara koymuşlar ama aynı sizin gibi cıvıtmış kanka ama.
Bu kafa açıyor.
Kanka pushlama çok short var, short olmuş, short olmuş.
Short var kanka bak, short'tan girmen lazım. Astra gel oğlum gel beraber. Allah'ım lurk'e gidiyor ya.
At götürün.
Aynen.
Astra lurk atma kanka valla.
Chamber chamber chamber.
Postası kim var mı? Chamber come here chamber.
Alın amına. Al. Al. Fareli köyün kavalcısı gibi bütün fareleri peşimde topluyorum ya.
Neyimi bastı?
Kötü insanlar, kötü insanlar, kötü.
Ay o insanların ama.
Aa, daha ne yaparsan yap.
İşler normal. Benim mod hep anormal.
Oğlum burası Power Türk mü? Pezevenkler susun lan. Ya pustuğu yere bak.
Aaaa chamber.
Ya.
Chamber.
Ha bir tane vur.
He lan he ne he. Astra
Neyse.
Hani kanka Allah
A'ya oynasana B'yi bana sal. C'yi bana sal.
Sende ne var?
ben mi oynayayım okey kanka. Yani bir
Bende asil var.
Yavaş var mı?
şey söyleyeceğim. Yani flame atmak gibi olsun ama aman bana 5 ne amına zorlanmadın inşallah.
Asil asil.
Sırayla.
Onu diyen 7 vurmuş.
Bak.
Soktuğum.
Ben Chamber mıyım?
<laughs> Ne alakası var gerizekalı, Chamber entry mi?
Adam 5 yapmış.
Açıldı zamanı.
Çok kırım ben amına koyayım.
Allah belanızı versin sizin ya.
Bak böyle yapacağım işte amına koydum.
4.
Adama yardım edin artık helal lan.
Double'lardan gelmez.
Geldi uzun.
Kanka orospuyu mezara koymuşlar tamam. Heal atsana Sky heal at.
He ne demişsin sonra mezarda?
Aa!
Aha!
Aa.
Double'lara geçmiş.
Yarısına kadar al, yarısına kadar al oğlum, mal mısın?
Ananı sikeyim hadi lan. Lan oğlum ne yaptın?
Yarısına kadar al dedim sana.
Kanka Allah kahretmesin seni Chamber ya.
Maç ya.
Baba Eko kal, Eko kal.
Oğlum Astra sen gerizekalı mısın? Aptal mısın?
Yo yo niye? Kanka orospuyu mezara koymuşlar ha, adam akıllı konuş. Ya hayat kadınını mezara koymuşlar.
Oğlum bak seni satarım ha çocuk.
Sat.
Pazarlarım seni.
Sat lan.
Hadi a**ına koyayım ya. Oynayacaksak oynayalım, oynamayacaksak FF verelim hadi.
Ben harbiden oynuyorum. Chamber vuramıyor.
La Chamber vuruyor ya, 13 vurmuş eleman amına.
Bu çocuk anasına laf istiyor. Yo yo bu çocuk anasına laf istiyor kanka. Sevmiyor annesini belli. Uğraşıyor şu an benimle. Canı sıkılıyor onun.
Ya kanka bir pushlama ya.
Kanka bura pushlamak mı oluyor? Aim koydum.
En kritik lan, en kritik lan.
Lazım kanka bana.
Çok yavaş.
80 Jett double orada.
Oğlum adam gir. İkisi de. Oy.
Astra ne yapıyorsun amına koyayım? Astra'ya bak yalandan. Ya ne oldu amına koyayım?
Savunucular
Elinize sağlık.
Diyorum ya ben ciddiye alsam zaten 25 vururdum Chamber'la ama vermedi Chamber.
Kendilerine BB diye bir takım açmışlar, işte böyle sağda solda toksiklik atıyorlar. Bunlar da kendilerine delikanlıyım diye geçiniyorlar. Garsondan bir çay istemeye aciz asosyal gerizekalının teki işte burada milleti anabacı yapıyor.
Oyun boyunca hepinizin yaptığı saçma salak
Kanka gelmiyor sesin, gelmiyor.
Kanka 4 A niye yapıyorsunuz diyorum her el.
Alo. Bir tek ben mi duymuyorum bunun sesini?
Neden 4 A yapıyorsunuz diyorum her el.
Tamam duyuyoruz duyuyoruz.